Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Yolda ne var öyle? Bunlar mıknatıslı yapı setinin parçaları. Karınca üçgeni kaldırmak istiyor. Uf, çok ağır. Arkadaşlarından yardım istiyor. Üçgen aslında hafif. Ama diğer mıknatıs onu tutuyor. Daha güçlü çekin. Aa, ha ha. Ağaç kakan tık tık da yapı setiyle oynamak istiyor. Ha ha! Tık tık iki kareden bir gözlük yaptı. Baykuş hop hop da geldi.
Selam tık tık. Bunlar ne?
Ha ha!
Mıknatıslar.
Hem de bir sürü mıknatıs.
Onları alalım.
Harika bir fikir. Mıknatısları kamyonunun kasasına koyabiliriz. Ve motosikletin sepetine. Gerçekten de bir sürü farklı şekil ve parça var. Üçgen, altıgen, eşkenar dörtgen, kare, yamuk ve kare içinde bir daire. Hepsi bu kadar mı?
Hı hı.
Bunlar da tekerler. Haha! Hop hop onlardan tekerlekli paten yaptı.
Aa! Uy.
Eyvah! Bir yerin incinmedi değil mi hop hop? Daha güvenli bir şey oynayalım. Kuşlar parçalarla araba yapmak için eve döndüler. Tüm parçaları masaya koyalım. Tekerleri de masaya koyalım.
Birleştirelim.
Şasi hazır. Birkaç kare takalım. Sırada ne var? Altıgenler ve yamuklar. Yine kareler. Kuşların bu kadar çok parçasının olması harika.
Ha.
Bu yaptığınız araç ne?
Bu bir traktör. Hadi gidelim.
Traktör çok hızlı gidiyor. Tık tık kamyondan mıknatıslı halatı aldı. İyi fikir. Yavaşla tık tık. Bum!
Başka bir şey yapalım mı?
Bu şasinin altı tekeri var. Kuşlar nasıl bir araç yapıyor? Baca mı? Anladım. Kuşlar lokomotif yapıyor.
Dikkat! Tren kalkıyor. <laughs> Sular, yerlerinize. <laughs>
Karıncalar trene binmek istiyor. İyi yolculuklar. Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Hop hop baykuş egzersiz yapıyor. Hop. Haha. Hop hop top havuzunda zıplıyor. Hop hop.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşını mı arıyorsun? İşte burada. Koşarak geliyor. Tık tık ağaç kakanda havuza atlıyor. Artık kuşlar beraber oynuyorlar. Top dalgası.
Peki bu ne?
Tık tık.
Tık tık. Bak, sürpriz. Aa, sürpriz battı. Hop hop, havuza dal bakalım. <laughs> Baykuşun geçtiği yerden toplar yükseliyor. Ağaç kakan da turuncu sürprizi arıyor. Nereye gitmiş olabilir? Kuşlar? Bulduk! Kuşlar, ne bulduğunuzu biliyor musunuz?
Top mu?
Hayır, işte top bu. Tık tık onun balon olduğunu düşünüyor. Benziyor mu? Çok da benzemiyor.
<laughs> Üzüm mü?
Hayır, üzüm daha küçük ve o yenir. Afiyet olsun. Düşünmeye devam edin. Bu nedir? Buldun mu hop hop? Baykuş tabletini aldı.
<laughs> Yumurta.
Doğru. Bu yumurta.
<laughs>
Ve bu yumurtanın içinde civciv vardı. Sonra da civciv içinden çıkıp büyüdü. Kuşlar kuluçka döneminde yumurtaların üstünde beklerler ve o yumurtalardan yavru kuşlar çıkar. Peki sizin turuncu yumurtanız nereye gitti? <laughs> Ağaç kakan üstüne oturmuş. Oyuncak yumurtaların kuluçka döneminden geçmelerine gerek yok. İçinden bir ses geliyor. Hadi onu açalım.
Aa, gemi.
Evet, oyuncak yumurtanın içinden gemi çıktı.
<laughs>
Top havuzun içine gemiyi bırakalım.
Tut tut.
Tık tık üflüyor. Gemi de hareket ediyor. Peki bunlar ne? Baykuş, baykuş hop hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. C E C E. Hop hop baykuş. Baykuş hop hop temizlik yapıyor. Oyuncaklarını raflara kaldırıyor.
Merhaba.
Peki arabaları nereye koyalım? Oraya olmaz. Tak tak.
Ah, bu da kim? Aa, ay.
Kalk hop hop. Arkadaşım tık tık gelmiş. Bak ne getirmiş.
Oo.
Bunlar anahtarlar. Ama küçük ağaç kakan onlarla ne yapacağını bilmiyor.
Anahtarlar bu kapıya olmuyor. Bu da yanlış kapı.
Üzülme tık tık. <laughs> Hayır, kuşların kilidi olmaz ki. Gidip doğru kapıyı bulalım. İyi fikir tık tık. Belki aradığımız kapı buralardadır.
Ah, hey, bekleyin.
Karıncaların acelesi var. Peşlerinden gidin küçük kuşlar. Haha, karınca. Bunlar sizin anahtarlarınız mı? Hayır.
Salyangoz.
<laughs> Ona yetişmek zor olmayacak. Salyangoz korkup evine girdi. Onun evinin bir kilidi olduğunu sanmıyorum. Tık tık, anahtarları atmana gerek yok. İlla ki doğru kapıyı bulacağız.
Oo.
Bakın, küçük bir ev. 3 kapısı var. Hepsi farklı renkte. Kapıları açmayı deneyelim mi? Anahtar olmadı mı? Anahtarların hepsi farklı. Doğru olanı bulmalıyız. Hop hop, baksana.
Kare. Yıldız.
Peki bu ne?
Üçgen.
Harika! Kırmızı kapı açıldı.
Şimdi de yeşil kapı.
Tık tık da bir kapı açmak istiyor. Aferin sana.
Bu evde kimse yaşamıyor.
Çok mu ağır? Tık tık. Bak, hop hop el arabası getirdi.
Birlikte kaldıralım.
Kuşların evi nereye götüreceklerini merak ediyorum. <laughs> Salyangozun eve taşınmasını istiyorlar. Ama salyangoz istemiyor. Çünkü onun zaten bir evi var. Belki karıncalar bu evde yaşamak ister. Hayır, istemiyorlar. Bu bir uğur böceği.
<laughs>
Uçup gitti. Üzülme. Bir düşünelim. Bu yeni oyuncakla ne yapabiliriz? Bum! Oyuncak araba evin önüne kadar gitti.
Aa,
Yeşil kapıyı açalım. Yeşil araba buraya park edebilir. Bu araba kırmızı. Tık tık kırmızı kapıyı açıyor. Üçüncü araba mavi. Onu buraya koyalım.
oley! İşte oldu.
Aferin küçük kuşlar. Arabaların evine ne denir?
Garaj.